Selamlar. Ortaya rastgele çerezlik kayıtlarımızla devam ediyoruz. IS-4 E3'ten sonra böyle gene 2014'leri L mal mıknatıslarını yaşatacak, tekrar canlandıracak bir olay 2025'te dahi yaşanabiliyor. Bunu ben beklemiyordum ama yaşandı, ama görüldü. Bu yüzden paylaşmak istiyorum. Gene Herraklı ve burada Velezli bir plattayız efendim. Son günlerde daha çok üçlü plat atıyoruz ama bu defa da tabii ki Manticore ve DBB ile IS-4 redshire gibi bir haritada çok fazla bir arada oynayabilecek bir üçlü değil. Manticore burada DBV'ye nişan verecek şekilde bir spotuna gidiyor. Selçuk'umuz ben zaten sizi satıyorum, artan katına gidiyorum dedim ve buraya da geçiyorum. Seviye 8 oyun olması önemli. Bu yüzden her maçta bu performansı beklemeyin. IS-4 ama böyle maçlarda karşıda şimdi bakıyorum E100 var, işte 705 var, VK75 var, 703-2 var. Bu tanklarla yüzleşebilecek, burada kafa kafaya oynayabilecek bir alet. Çok fazla ben maceraya girmek istemedim. Normalde 5 oyunumun 4'ünde ben buraya gelmiyorum ağır tankla. Bir hattını zorluyorum. 3-4 hattına giriyorum burada F34'teki. Ve buralardan çok fazla kendimi göstermiyorum ama bu defa kendimi göstermeyi tercih ettim. Ve zaten bundaki benim donanımım da çok buna yönelik. Neredeyse 3000 canı olan bir IS-4'üm var. Sertleştirmesi, sürgüsü vesairesi derken çok defansif olarak kullanıyorum ve önüme çok rahat vurabileceğim 50-120 geliyor diye bir rehavete kapılıp baktığım için ne oluyor? İlk mermi yiyorum ve sürücümü de kaybediyorum. Çünkü apçır atıyor ve ben açımı fazla veriyorum. İşte IS-4'ü IS-7'den ayıran en büyük unsur bu. Eğer ki düzgün açı vermiyorsanız bunda kesinlikle o hasarı yiyorsunuz. Ama doğru açı veriyorsanız bunda karşınızdaki yer zırhınızın zayıf noktalarını özellikle bilmiyorsa çok enteresan şekillerde sektirmeye başlıyorsunuz. Şimdi E100'e heat attığımda girdi. Gene burada buff'ı işe yaramadı. Hani ben aynen devam ediyordum, dalga geçiyordum ya. İşe yaramadı. Neden? Çünkü aşağıdan geliyordu. Zırhının eğimi kesildi. Sıkıntı ama büyük. 705 geldi. Önüme M60 geldi. Onu hiç beklemiyordum. Yani E100 VK 50-120 okey ama arkadan geçen 705'i görmedim. Ve ben burada diyorum ki bu hasarı kabul edeceğim. 3000 canım var. Bunu kullanacağım ve geri geri gelmeye başlayacağım. 705 oradan kendini çıkartmak istemedi. Ve ben bu yüzden geriye doğru gidiyorum ama 50-120 beni kötü noktada yakaladı. Bir tane deliyor. 705 bu defa sektirdi. Yanda 703-2 var. İkincisini gene sektirdi. M60 bu defa deldi. 50-120 de tekrar deldi. Bir anda 810 kaldım ama ne oluyor? Hani mıknatıstı içine alıyorsun kardeşim filan tarzında deyişlerinizi duyuyor gibiyim. Önemli olan bu noktaya geçmemdi. Geçtim mi? Geçtim. Şimdi 800 canım kalmış olabilir ama şu ana kadar 5000 sektirdim arkadaşlar.
Yani buradan canlı çıktı bu tank. Şimdi başka tank buradan canlı çıkmıyor. Sorun orada. Maus filan canlı çıkabilir. Belki E100 olabilir. Ama IS-7 filan böyle kolay kolay çıkmaz. O paletten yediklerinin hepsini hasar olarak hanesine yazar. IS-4 bunu yapmıyor işte. Altın atılsa bile birçok noktada kendisini rahatlıyor. Yani rahatlatacak şekilde sektirebiliyor. Önündeki 703-2 olduğu için ben burada heat mermilerimi de az tuttuğum için zaten biraz böyle kafa dağınık ya, oynamak istiyorum ya IS-4 oynamak istiyorum diye girdiğim bir oyunda normal mermiye geçiyorum. Seviye 8'lere karşı altın mermi atmak istemiyorum çok fazla. Özellikle de buradan bakan 50-120'lerin kafasını delebilecek olmam, yandan kendini gösteren M60'larla uğraşabilecek olmam işimi rahatlatıyor. Sol kanadı da bizimkiler bu şekilde almaya devam ediyor. Ben de burada neredeyse tek başımaydı bir noktada. Çünkü AFS hala doğru düzgün bir iş yapmıyor. Sağ tarafı sadece baskı altında tutuyor. Ben burada kendisini kötü şekilde açan M60'ı vurmaya devam ediyorum. Sağ arkamdaki orta tankta gene birazcık kafa karışıklığı yaratıyor ama baktığınız zaman düşman takımı bassa çok rahatlıkla bizi alacak. Karşılıklı bir şekilde burada 50-120 ile birbirimizi deliyoruz. Ben artık tek atışlık kaldım. Yüksek roll ederse 400'lük vuran bir top benim için tek atışlık demektir. O yüzden mal gibi kafamı sola çeviriyorum ve heat'i sektiriyorum 703'ten. E100'ü falan yemek istemiyorum. Bu defa yükseklik avantajı onda. Oyunda unutmayın. Bu yükseklik zırhınızın eğimini bozan bir şey ve olabildiğince aynı seviyede ya da onlardan yukarıda kalmak istiyorsunuz. Özellikle kendinizin üst zırhınızı veya kulenizi gösterdiğinizde. Bu arada tek atışlık belki kaldım diyordum ya, şu an kesin kaldım. Topçu en sonunda sevgilerini yolladı. Şu ana kadar yollamaması mucizeydi ama yolladı, artık bana geri düşmek düşer. T54D'de bu arada IS-4 gibi etkili zırhıyla sağ tarafta iş yapmış ama o da canından kaybetmiş. AFS arkamda. Ben burada geri çekilmek, çekilsem mi çekilmesem mi diye böyle aralıktayım. Arkadaşlar bakın 5 dakika oldu, 2-1'di az önceye kadar. Şu AFS sıfakı alana kadar 2-1'di. 705 çok fazla geri çekildiği için ben burada heat mermim üstünden sokuyorum. T54 güzelce 703'e vuruyor, hatta 703 H'ye falan atmaya başladı. Buradaki ikilemimin sebebi topçu yemek istememem. T54'ü tercih ettim ve bunlar gelmediği için ne kadar geri çeksem yani bilemedim. En sonunda M60 ve E100 yardırmaya başlıyor ama M60 360 canda, yani E100 de 1200 canda. T54'ü aldıkları için artık sadece 2 kişi kalıyoruz. Ferdinand da benim tarafa tam destek vermiyor. Bir tek topçu desteğim var. IFS üst taraftan bakıyor. Artık tepeye çıkmanın vakti geldi. Yavaş yavaş eritiyor takım. Sonuçta haritanın %80'ini biz kontrol sahibi olduk şu an. Ve bunu kullanarak ben de tepeye doğru geliyorum. Sağ taraftan biri çıkarsa en azından iyice kendisini açması gerekecek. Sol taraftan bizimkiler açarsa XM57 ve T54'ün olduğu tarafa doğru benim atışlarım olacak. Şu an gördüğünüz tankta 5 tane H falan fazla bu arada. Ama dediğim gibi dağınık bir kafayla girdiğim için çok şey yapmıyorum. Sadece Oyun olarak kafam tamamen sağ tarafta. AFS tabii 705'i çok rahatlıkla yakalayabiliyor neredeyse eksi 10'luk top eğimiyle. Tam ezberimde yok, belki eksi 10'dur gerçekten. Ve orada işini bitiriyor. Durumu 7-2'ye getiriyor. Burada bize olayı inceltmek kalıyor. Önüme düşen mermiden beni gördüklerini anlıyorum. Böyle tam güvenilir bir atış değil ama işte Sovyet nişanı XM57'ye 470 yapıştırmamı sağlıyor. E100 AFS'le uğraşmayı tercih etti. M40'tan ben güzelce korundum. Sonuçta 10'a 2'de alabileceği bir hedeftim. Bana attı. Ben ama tahmin etmediğim şekilde hareket yaptım. Ya da onun isabeti tam yetmedi. Ve bu sayede iki mermimi de burada kalan E100'e vurup olayı bitiriyorum. Bundan sonra görebildiğim bir hedef yok. 12-2 ama 5970 hasar, 5870 sektirme. İnanılmaz. <laughs> Tam böyle bir nostaljik gene IS-4 oyunu. Bu alet böyle senaryolarda iş yapmaya devam ediyor. Normal mermisiyle de altın mermisiyle de gene de sevgiye, saygıya ihtiyacı var. Topunun anlık atışlarda, gir çıklarda daha hızlı nişan alması gerekiyor. Bunun topunu iyileştirmeyin. Yani nişan olarak iyileştirmeyin ama lütfen artık nişan alma hızımı iyileştirin diye yalvarıyor bu alet. Onu söyleyeyim. Herkesin işine gelecek bir alet değil. Elbette ki ben ilk tank olarak IS-7'yi öneriyorum ama defansif olarak özellikle seviye 9 ve seviye 8'lerle yüzleştiğim maçlarda IS-4'ün tadı bambaşka olabiliyor. Bunu paylaşmak istedim. Bir de savaş sonu sonuçlarını gösterelim. Birincilik madalyası, sonuçta seviye 8'lere çok fazla vurduk ama hasara <laughs> baktığınızda 17'de 17 isabet. O kadar isabetten yakının hepsini vurmuşsun. Vurdum ama daha iyi olabilirdi, delebilirdi bir kısmı. 14'ü delmiş durumda. Yanımdaki o IFS arka taraftan 3300 hasarını, Selçuk da burada 3000 gene hasarını yapmış. Bu arada şimdi fark ediyorum Selçuk'un Manticore olmadığını. O arkadan iş yapmış yani. Manticore'umuz Velez'miş burada. Karşı takımda benim ta uzaklardan hasar attığım XM57 en fazla hasar veren olarak çıkıyor. Yani önümdeki E100'ün 320 hasar vermesi, 703'ün 100 hasar vermesi, hiç görmediğim 268, 703 ve Sfak'ın 0 hasarda olması elbette birer etken. Obje 705 gene 515'ini sadece bana vurarak vermiş. Buradaki Patton değil, M60 3 atışın ikisini galiba bana sokarak verebildi. <laughs> Yani baktığınız zaman 50-120 de aynı şekilde bu atışların 3'ü galiba sadece bana girdi. Düşman takım galiba sadece bana hasar vermiş bütün savaşta. <laughs> Olabilir, olabilir. Buradaki gelirlere bakmıyoruz çok fazla çünkü savaş bonusları vardı ama <laughs> eğlenceli bir oyun çıktı. Eski günleri hatırlattı. Ben de size eski günleri hatırlatmak istedim çünkü bunlar azalarak bitiyor, tükenerek gidiyor. Yok oluyor, olmuyor Wargaming, olmuyor.
Size üzücü bir haber daha vereyim. Ağacın tepesi etkinliği bu sene artık dönmüyor. Bu kesinleşti. Dönecek, ileride değişecek demişlerdi. Onun da dönmeyeceği kesinleşti. Farklı etkinliklerle, savaş kartlarıyla, bilmem nelerle bunu sizlerle paylaşacaklarmış ileride. Ne yapıyorlar bilmiyorum arkadaşlar. Keyif aldığınız sürece oynamaya devam edin. Bence takımlı bizim gibi takılın. Aksi takdirde delirmeniz işten bile değil. Keyfinize bakacaksınız. Ben bu firmanın çevirmeni olarak çalışıyor olabilirim. Ama bu bir oyun. Keyif almanız gerekiyor. Yani keyif almadığınız zaman olmuyor. Benim bu IS-4 E3 videolarını paylaşmamın bir sebebi var. Güzel anıları hatırlattığı, güzel günleri hatırlattığı için. Hem gerçek hayatta hem oyunda bunlarla uğraşıyoruz şu ara, biliyorsunuz çünkü. Hayırlısı diyeyim. Hayırlısı. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Bay bay.